Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün efsanevi şekilde Kaplumbağa Köyü'nü bitirdiğimiz gibi ay, şey Kar Vadisi'ni yani kar yani şey buz diyarını bitireceğiz arkadaşlar. Ama bir eksiğimiz var. Eymen, Eymen nerede? Biz Kaplumbağa Köyü'nü bitirdiğimizde oyunu biliyorduk ama şimdi bilmiyoruz çünkü hiç oynamadık. Eymen, hadi gelin arayalım. Eymen, Eymen neredesin? Aa, burada yok ki. Buralarda olamaz. Eymen'in nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede acaba? Düşeceğim. Eymen. Pardon. Eymen ne yapıyorsun?
Hepinize merhabalar.
Eymen burada ne yapıyordun?
Woo!
Hadi gel Eymen, başlayalım mı?
Hadi hadi başlayalım.
Hadi gel buradan.
Nereye gidelim?
Şu
Ben burayı bilmiyorum ki.
ben hiç, evet ikimiz de hiç oynamadık sizin için arkadaşlar.
Hiç gelmedim buraya.
Dikkat et.
Aa,
Bunlar çok keskin. Her an ikimizi de yakalar.
geçtim bile.
Ama altınları unuttum.
Bir şey olmaz, alırız.
Aldım ben.
Ben burayı hiç bilmiyorum ya yerleri. Tamam.
Evet ya, hadi gel bakalım buralara. Eymen. E, e, Eymen burada bir tane korkunç penguen var.
Aa,
Aa! Eymen sen bir sen bir kurtarıcısın.
biz nelerle uğraştık.
Evet doğru söylüyorsun. Hadi gel çıkalım yukarı. Nerede? O arkamda.
Ya burası çok garip. Ben burayı nasıl bileyim?
Tamam bak gel burayı bitirdik, şimdi buraya geçelim. Gel biraz galiba burada.
Ya öleceğim.
Galiba biraz burada parkur yapacağız. Gel yanıma.
Parkur mu?
Yanımda.
Neredesin ki Ali?
Allah. Şey o ilk yerin oradayım. Arkadaşlar buraya çıkabiliyoruz.
İlk. Yani
Eymen bak buraya çıkabiliyoruz.
anlamıyorum, seni göremiyorum.
Gel ilk yere gel. İlk doğduğumuz yer.
Biz doğru doğru. Öleceğim ben.
Kaç o zaman kaç.
Ben geldim.
Hadi gel.
Neredesin? Aa, aa.
Bir dakika.
Hadi gel.
Burası ne böyle?
Burada çıkılacak nasıl yer var ya?
Her yerde çok garip şeyler var. Bu diyar çok garip. Vallahi. Böyle çıkabiliyoruz galiba. Ali yardım et, düşeceğim.
Bir dakika. Çekiyorum. Aa, çektim.
Ah.
Oh sonunda.
Oh be.
Oh, düşecektim. Yazık.
Kanka kanka.
Ne? Seni nasıl kurtaracağız?
Ee, aa, anahtar.
Eymen nereye uçtun?
Ben zıp, ben eğlenip zıplayacakken anahtar buldum.
Hemen aç o zaman. Arkadaşımız kurtaracak.
Aa.
Hadi Eymen'i bekleyelim. Biz burada zıplayalım da biraz buraları araştıralım. Önümüzde şu an bir küt, kütle var. Yani kartopu kütlesi. Küp, yuvarlak böyle çok korkunç. Önümüzde başka şey, timsahlar mı ne var orada ya?
Ah.
Ne timsahlar olmaz. Hadi gel Eymen, aşağı inelim.
Ah. Bak şurada anahtar var. Bir tane daha insanı kurtaralım.
Evet hadi gel. Aşağı inelim ama yavaşça.
Aa.
Hadi Eymen. Burası zaten burası zaten çok temiz.
Aldım.
Kimse yoktur burada. Burası e, neydi? E, kar bence. Yumuşak kardır. Hadi gel. Aşağı atlayalım. Ne oluyor ya? Aa, bir şeyler geliyor üstüme. Aa, bunlar ne?
Aa.
Bunlar ne? Öleceğim öleceğim.
Aa. Ya reklam izleyeceğim.
Aa, Eymen öldü.
Aa.
Eymen'e doğru olarak. Arkadaşlar bunlar çok çirkef ya. Önüne geleni eziyorlar.
Benim odamı görseler kaçarlar benim odam. Allah'ım yarabbim ben ne diyorum Allah'ım. Yarabbim ya.
Çünkü arkadaşlar neden kaçarlar biliyor musunuz? Çünkü Eymen'in odasında bütün süper kahramanlar var. Ne isterseniz var yani.
Aa, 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 aa.
Kurtardık, gel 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 gel.
Öleceğim.
Hadi geliyorum.
Kalp toplamam lazım. Kalbim yok.
Gel buradan kalp al.
Kalp.
Hadi gel gidelim.
Bazen telefonumda sorun çıkıyor.
Bende de bazen çıkabiliyor. Hadi gel.
Geliyorum. Abi tane daha kalp.
Gel. Bak zıplayarak.
Nereye gidiyorsun? Neden?
Zaten biz biz şey prosuyuz. Neydi onun adı? Parkur prosuyuz. O yüzden zıpla.
Parkur.
Eymen'in güzel hareketi güzel.
Donduruyor.
Oo, Eymen çok iyi hareket yaptı ha. Hop.
Huu.
Oo, Eymen yukarıdan geliyor.
Ben size demiş.
Eymen çok akıllı. <gasps> Kaç kaç kaç, gelme lütfen gelme. Aa, hayır. Aa, oo, vurdum. Ah.
Sen kimsin arkadaşıma? Arkadaşımı öldürüyorsunuz.
Eymen buradalar.
Baskındır.
Aa, o sinirlendi.
Gel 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 gel.
Hop. Sana bıraktım. Ah, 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 düştüm.
Bunlar neymiş ya böyle?
Ah.
Buradan vardı zaten.
Burası çok kaygan arkadaşlar.
Çıktım ben bile.
Burada kim var acaba? Bakalım, hadi konuşalım. Evimin çat...
Aa, burada da var.
<clears throat> Hadi gel konuşalım. Rengi. Evimin çatısında sığındım. Oradaki mor ballarla kalmak çok tehlikeli olurdu.
Çok soğuktu, ben elimi elimi şömineye koydum.
Hadi gel Eymen hadi. Herkesi kurtaralım. Penguen geliyor. Hayır o. Çok acıttı. O öleceğim. Ah, ah.
Sen kimsin benim arkadaşımı öldürüyorsun ha?
Kutu var. Ya arkadaşlar.
Moda Servim'den hepinize merhabalar.
Arkadaşlar maalesef reklam izliyoruz.
Sonbahar ve kış sezonunda rahatlıkla tercih edebileceğiniz elbise modelimle
Kimsiniz benim arkadaşıma baskın uyguluyorsunuz? Siz kimsiniz?
Evet. Şu an biz iki kişi kurtardık Eymen, değil mi?
Aha.
Tamam hadi. Oh, hadi gel. Beni önden koru çünkü benim canım bir. Oo.
Canın üç oldu galiba.
Aa, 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 kayıyorum kayıyorum. Ah. Oo, burada bir sürü altın var. Bir sürü. Ama ka- ka- kayıyorum.
Gel gel. Gel. Gel.
Eymen herkesi dövüyor arkadaşlar. Bu ne cesaret be.
Ben bu adamı kurtaracağım, bekleyin. Ev, evleri gezeceğim.
Ben de geleceğim. Ben de gel.
Evleri gezeceğim ben.
Ben de.
Kimsenin hapiste kaldığını istemem. Acaba evlerin içinde mi? Çok merak ediyorum.
Evet hadi gel bu eve bakalım ilk önce.
Çünkü evlerin içinde olur.
<gasps> Buldum Eymen, buldum, koş.
Haydi bakalım. Haydi. Ay.
Eymen'in fikri sayesinde bir ayıyı daha kurtaracağız.
İlk defa doğru doğru dedi.
Hop.
İlk defa.
Evet.
Huu.
Oo. Ne vuruyorsun be?
Dur. Aa.
Arkadaşlar kar kütlesi var, kar kütlesi. Hadi gelin çıkalım.
Ben yukarı çıktım. Aa.
Aa! Geliyorum.
Canım bir. Beni koru. Ali.
Kaç. Kaç Eymen.
Kaçıyorum. Burayı hiç bilmiyorum.
Devler geliyor. Olamaz. Lütfen yardım et. Ah, oh. Dev öldürecek beni.
Ne oldu Ali, neredesin?
Devler. Devler var burada. Olamaz. Ah, oh.
Ne oluyor?
Ah. Hayır hayır.
Neredesin?
Hayır.
Neredesin?
Gel Eymen gel. O kar kütlesinin yukarısındayım. Ah. Gidin be. Sende sıra. Oo.
Neredesin Ali?
Uçan tekmeyle herkesi öldürdüm. Hadi gel Eymen artık.
Neredesin?
Bak yukarındayım. Hadi Eymen. Hadi Eymen gel bak gel buradayım buradayım.
Duymuyorum seni. Tamam geliyorum.
Aa, burada bir tane.
yüz altı, yüz yedi liram oldu.
Allah.
yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört.
Burada bir şey var.
Herkesi öldürmüşsün.
Evet.
Woohoo!
Aa, Flake'yi kurtardım.
Woohoo! Çok mutluyum.
Eymen gel. Burada bir tane anahtar var, koş.
Nerede?
Gel gel. Gel bak burada. Bak al onu. Aa, ben düştüm ama.
Alacağım.
Sen al o zaman.
Aldım. Herhalde şuranın mağara var burada.
Evet, burada mağara var.
Acaba mağarada ne var?
Hoppa.
Aa, arkadaşım. Ayıları seviyoruz.
Yuppi.
Aa.
Yeni arkadaş kurtardık. Ben de buna kaç tane ayı kurtarmışız biz şu an?
Aa. Neredesin?
Bir ayı kurtardık. Bakalım.
Woohoo!
Arkadaşlar biz ka- sizce kaç ayı kurtardık şu an sayalım. Aa, gel Eymen gel.
Ben gidiyorum. Neredesin?
Gel gel. Eymen biz kaç tane ayı kurtardık?
Saymadım ki.
Hadi gel sayalım, bekle. İlk başta şu, sen ilk hangi ayıyı kurtarmıştın?
Hadi gidelim.
Şu yukarıdaki bir, iki, üç, Dört, beş. Beş tane ayı kurtarmışız. Hadi altıncıyı kurtaralım. Ha burada var bir tane ama bakalım. Zekamla ilgili bu arkadaşlar. Kan ben zekalı mıyım? Güzeldir ama yapayım, yaparım yani ben. Yani inanıyorum. Siz bana inanıyor musunuz?
Seni bir sürpriz bekliyor. Hadi gel.
Ama Eymen ben gelemem.
İsmimi oku, yanıma gel.
Ama Eymen ben, ben şey ben üzüleceğim bir şey söyleyeceğim de ben,
Ben kameradan izleyemiyorum.
ben gelemiyorum. Aa işte yaptık arkadaşlar. Şunu da şöyle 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 uzaklaştır. Şöyle
Seni bir şey bekliyor, hızlı ol.
Ama Eymen ben gelemem dedim ya sana.
Ama burada seni bir şey bekliyor. Hadi gel.
Eymen çok özür dilerim ama gelemiyorum. Çünkü bir tane ayıyı kurtarmam lazım. O olmazsa yaşayamayız. Çünkü o bizim...
Sonra yanıma gel.
Tamam. Üf. Nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Ama bakın. Şimdi bakın. Böyle yaptık. Bunu şimdi... O illa bunları mı çıkartacağız?
Bir yer açıldı, ben bir yere girdim.
Ama hemen girmen kötü bir şey. Beni yalnız bırakman ve ayıları bensiz kurtarıyorsun. E bensiz dediğim bensiz değil. Sen kendin başına.
Burası çok garip. Burası çok garip. Burada burada sadece bir tane duvar var ve, ve bir tane duvara benzer yerde bir şey var.
O zaman aa,
Ortası siyah. Hiçbir ayı yok burada.
ama hemen böyle yapman yine de yanlış. Çünkü arkadaşlarımızı üzüyorsun. Çünkü yanımızda olmadığın için tek ben ayı kurtarıyorum. Ama böyle olmaz ki.
Ama ben bir yere girmiştim. Burası çok güzel.
Ama ama tamam geliyorum ya. Üf. Yoksa
Sonunda kurtarırız.
hayır, oraya girme sakın. Gel buraya Eymen.
Efendim.
Bizim yerimiz belli dostum. Bizim yerimiz tabii ki e, şey e, ne, buz diyarını e, ayılarımızı ve akrabalarımızı kurtarmak. Ama senin yaptığın şey ayıları kurtarmıyorsun sen. Ve onları üzüyorsun. Onlara yazık değil mi?
Yazık.
Hadi o zaman gel.
Aa düştüm. Yardım edin.
Aa, ben düştüm ya. Bakalım kaç tane ayı kurtarmışız. Şimdi bakın arkadaşlar, son bir tane ayı kaldı galiba. Evet, son bir tane ayı kaldı arkadaşlar. Öyle de. Eymen hadi gel.
Bakın.
Burası açıldı.
Ne, nerede ki o ayı? Şurası mı? Çok korkunç burası. Hadi girelim.
Koca ayak.
Ocağa yap.
İşte meşhuriyeti.
Bu nasıl bir şey?
Şimdilik saldırınlarından kaçınalım.
Aa, şaşırmaktan senin kafana zıplıyorum.
Saldırmadan önce bitkinin şu.
Bu nasıl bir şey? Aa,
Kaç Eymen.
aa, bu ne? Ne oluyor?
Eymen sana, sana şey kartopu atacak, gel.
Ne oluyor? Korkuyorum. Aa,
Ben de çok korkuyorum dostum.
bu ne böyle?
Vah!
Aa, ah,
Hemen can al Eymen.
aa, bu ne? Böyle hadi vuralım. Başı döndü. Aa, ah, aa,
Eymen hemen can al. Eymen hemen can al.
ah.
Eymen artık ölecek. Çünkü Eymen can almıyor ki.
Hadi.
Eymen neden can almıyorsun?
Aa.
Eymen. Alın işte, ölürsün böyle Eymen. O zaman bak bir daha benimle oynayamazsın. Çünkü ölüyorsun. Ve arkadaşlarımızı üzüyorsun. Ben sana söyledim. Ben çıkıyorum artık oyundan.
Ne?
Discover the latest.
Çünkü sen benim cevaplarımı e, cevap vermiyorsun sorularımı.
Discover the latest knit dress trend. Bold, beautiful.
Ali sesin garip geliyor.
Ancak
Sesin gelmiyor çünkü.
arkadaşlar bakın Eymen yüzünden öldüm. Ancak ölüyor. Yani ayıdan kurtul diyorum, kurtulmuyor. Full ses açmış. Ayıp bir şey değil mi ya? Eymen akıllı.
Sesin kısılık geliyor.
Vur hadi vur. Ya al Eymen, vuramadık işte.
Nasıl oluyor? Öldü.
Sonunda öldü. <gasps> Arkada bir şey var.
Arkadaşlar videonun sonunda ne yapacağız? Bilmiyorum ama o kötü herhalde. Ben hiç bilmiyorum. Aa.
Aa can.
Arkadaşlar gelin bakalım bu.
Burada da can var. Tamam.
Hadi hemen gidelim.
Hadi. Niye ya? Hala bir tane daha kaldı.
Hayır, herkesi kurtardık. Hadi. La.
Ben ne yaptım?
Ayı köyüne gitmemiz lazım. Evet yap, evet.
Nerede yapayım?
Evet.
Evet.
Hadi hemen gel videoyu bitirelim.
Hadi. Orada bitirmiyorduk, burada bitiriyorduk galiba.
Hadi gel.
Hadi burada bitirelim. Orada başlayalım. Orada başlasın, burada bitsin.
Tamam gel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sonuna geldik.
Hemen gel gel dur dur. Hemen sakın şey yapma.
Çok eğlenceli.
Zıplama zıplama, arkadaşlara görünmek istemiyor musun sen yok?
Woo. Abone olmayı unutmayın.
Eymen o zaman sen zıpla. Sen zıpla o zaman arkadaşlar tek beni görecek. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Like, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.